Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir Web iki sıfır aracı olan Pixton tanıtacağım. Google üzerinden Pixton diye yazıyoruz. Birçok seçenekten kendi uzantılı sitesine w w w nokta pixton nokta com siteye giriyoruz. Eğitimciler, öğrenci, ebeveynler ve iş olarak dört adet seçeneğimiz çıkıyor. Buradan öğrenci diyoruz. Oturum aç, kaydol var sağ üst köşede ve ücretsiz dene var sol alt köşede. Biz ücretsiz dene diyoruz. Buradan Pixton'a hoş geldiniz. Google ile kaydolun, Facebook ile kaydolun, Microsoft hesabı ile kaydolun seçeneklerinden Google'u seçeceğim. Hemen hesabımı alıyorum. Ve burada bana çizgi roman yapmamı söylüyor. Bu arada buradaki avatarı arkadaşlar şu ayarlar kısmında avatarımı düzenle ya da avatar yap kısmından seçebilirsiniz. Buradan çizgi roman yap dedim. Bana çizgi romanım için başlık istedim. Mesela ders olarak sosyal bilgiler dersini seçiyorum. Devam et diyorum. İlk önce özelliklere bakalım. Buradan arka plan yapabiliriz. Ben okul için en uygunu bu arkadaşlar. Diğerleri ücretli. Şimdi mesela karakterler kısmı var. Buradan karakter eklememizi istiyor. Örneğin bir öğretmen ekleyelim. Şu olabilir. Şimdi bu öğretmen bu şekilde. Buna mesela bir seçeneğim, iki seçeneğim geldi. Yüzler ve hareketler. Hareketler kısmından arkadaşlar nasıl durması gerektiğini seçebiliyorum. Yani mesela bu şekilde dursun. Yüzler kısmından ise gülsün mü, ağlasın mı, ne gibi bir tepki, yüz tepkisi versin onu seçiyorum. Bu tepki güzel. Kelimeler kısmından mesela ne diyebiliriz? Ee, bir tane daha çocuk ekleyeceğim. O yüzden ona da Aslı olsun. Böyle bir şey yazdık. Aslı bana bir tane doğal afet söyler misin? Okey dediğimizde bakın bir baloncuk verdi. Karakterlere geldiğimizde şuradan çıkış yapalım. Karakter ekle diyoruz. Burada şu kızı seçeceğim ben.
Ona bakıyor ve birazcık kıyafetini değiştirebilirsiniz. Yani değişiklik. Ama değişiklik yapmak istemiyorum. Böyle kalsın. Yüzler kısmından burada kal diyelim bir saniye. Çıkalım. Yüzler kısmından yüzü değiştir diyeceğim. Ee, mesela şey olabilir, hani bilemediği için şey gibi olabilir, biraz su düşmüş gibi. Ya da hmm, üzgün bir şey olabilir. Şu korkmuş bir şey. Sonra hmm, kelimeler girelim. Kelimeler. Mesela burada kelime ekle. Bu arada bir sunu içinde, bir çizgi roman içinde dört yüz karakterden fazla kullanamayız arkadaşlar. Ee, şimdi şuraya da soru işaretleri koyalım. Bilemedi ya. O yüzden şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar panel ekle dediğimizde buradaki otomatik olarak bize geri veriyor şeyimizi. Mesela karakterin üstüne tıklıyoruz. Yüzler kısmından ve hareketler kısmından öğretmene değişiklikler yapacağım. Şuraya tıklıyorum. Yüz kısmından yine gülsün aynı şekilde. Buradan şöyle çıkayım. Kelimeler dediğimde kelime ekle. Buldum. Şöyle. Deprem desin kızımız. Ve şimdi buradan hareketler kısmından ben duruşu değiştir deyip mutlu dediğimizde bakalım ne çıkacak. Şöyle zıplamış bir şey yok mu acaba? Olabilir. Yok. Ee, mutlu olarak seçecektim. Ee, şu olabilir bu seçenek için.
Şu şekilde karşıya bakıp şöyle ellerini açmış olabilir. Yüz ifadesi verince daha iyi olacak. Yüz ifadesi olarak da şöyle bir gülücük ekleyelim. Şimdi öğretmene geliyorum. Here. Şurada çıkış yapıp kelimeler diyoruz. Burada kelime ekle. Aferin. Bu şekilde yazdık. Bu şekilde Add Panel, panel dediğinizde yeni yeni paneller çıkar karşımıza. Bu panel e, eklediğimiz zaman silmek istersek üç noktaya tıklamamız, paneli kaldır dememiz yeterli arkadaşlar. Yalnız Pixton Web iki aracında indirmeler ücretli, paralı. Bu yüzden indiremesek de bu şekilde bitti dediğimizde burada paylaşılabiliyor. Paylaş dediğimizde burada indir, yazdır kısmı var ya da paylaş kısmı var. Bunların hepsi ücretli olduğu için bunları kullanamıyoruz. Ancak bu şekilde yapıp Pixton Web iki aracında paylaşabiliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.